Açma yok sana.
Sonra da dert yanarız. Teşekkürler tekrar. Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar.
Ağzını açma. Yok. Söyle.
Ağzını açma yok.
Evet, Sayın Koca'nın açıklamaları bu
Olmuyor ya.
Bak ah.
şekildeydi. Bu Dünya Kupası'ndan dolayı verilen arada kulüp
Oluyor bak. Alıyorsun.
Sana ceza vereceğim, ceza balkona.
başkanlarımızla çalışmalar yapalım. Hakem havuzumuz çok dar.
Hayır balkona çıkacağım ben.
Bugün hakemle ilgili bir tartışma yaratacak, bizim açımızdan bir problem yok diyor ama genel
Ama ceza varacak.
Hayır ceza yok dedi bana.
anlamda hakem havuzumuz dar.
Ben yapmadım ki de. Ben iş yapıyorum de.
Hakemleri çeşitlendirmemiz lazım. Aynı zamanda on dokuz Mayıs Stadyumu'nun da e,
İş yapıyorum.
Ne yapıyorsun sen?
yakında e, açılacağını
İş yapıyorum.
Ne iş yapıyorsun sen orada?
söyleyebiliriz. Evet.
Badem ayıklıyoruz.
Başkanımızın söyledikleri çok güzel.
Demeyin.
Kim yiyecek o bademleri?
Gelecekle ilgili futbolumuzu kurtaralım.
Çorba yiyeceğiz ya.
Ama bak, başkan
Çorba yiyeceğiz ya, çorba yapıyoruz.
E bana vermiyorsun hiç.
diyoruz. Başkanlar, yöneticiler, teknik
Sana yok.
Yanıyor.
direktörler.
E bana niye yok?
Çözecek olan kesin orası.
Yemek yapacağız, yemek.
Ama hep gelecekle ilgili bahsediyoruz.
Pişsin öyle yersin de.
Bütün öyle
İnşallah çözecekler yani.
Ya biz kendi
öğreneceğim.
Ya benim
O zaman ceza sana
adımıza
anlamadığım orada.
balkona.
Çözmesi gereken onlar, yetkili onlar. Neden çözemiyorlar? Bence onu bir açıklamaları lazım.
He? Ceza var sana o zaman şeye, balkona.
Balkon olmaz.
Ayağım ben iş yapıyorum.
E kim balkona gidecek?
Ben
Sen.
Ben mi gideceğim?
Sen gideceğim.
E kim kurtaracak beni balkondan sonra?
cezam bitince geleceğim de. Cezam bitince geleceğim de dedi. Babaannem sana ceza veriyor de. Kabahat yapmadı.
Babaanne de biliyor.